Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Açıkçası çok keyfimiz yok. Çünkü Fethiye'de bir kaza yaşandı. Dün öğrendim. Takip ettiğim bir bisikletçi arkadaşın, birlikte sürüş yaptığı bir arkadaş. Of of. Özgür Alkan. Fethiye'de on beş kişi birlikte bir grup sürüşüne çıkıyorlar. Bir rampa var. O rampayı ortalama on kilometre saat hızla tırmanırken, yolun emniyet şeridinde ilerlerken önce yanlarından bir tane kamyon geçiyor. Kamyonun onlara yakın geçtiğine tepki gösterirken daha arkasından bir tane Tofaş araba, içinde yetmiş yaşında bir sürücü, son derece yüksek bir hızla fren yapmadan direkt on beş kişilik ekibe dalıyor. üç kişiyi direkt hastanelik yapıyor. Bir tanesi Özgür. Özgür hastanede yaşamını yitiriyor. Bir tanesi taburcu. Bir tanesi yoğun bakımda. Benim öğrendiğim kadarıyla. İşte YouTube'da, diğer haber kanallarında bir şekilde görüntüler var. Kaza sonrası bisikletlerin durumu. Özgür'ün kullandığı bisikletin selesi mesela kopmuş.
Ki bu hani buna cevap yazılacak.
Aracın görüntüsü var. Aracın sağ ön far, sağ üst göçmüş. Belli ki bisikletçilerden birini havaya kaldırmış. Havada da vurmuş.
Hani yaşanan olay kabul edilebilir bir şey değil. Zaten arkadaşları da aynı benzer hisleri yaşıyor. Hani o sürüşte bulunmak çok travmatik bir durum. Hani düşündükçe insan işin içinden çıkamıyor. Ya hiçbir izahı yok bu yaşanan olayın. Kaldı ki şoförün de ifadesi akıllara durgunluk verecek şekilde. Sarsıcı bir olay ya.
Yes, come.
Fethiye gibi bir yerde. Gerçi yerin önemi yok. İşte trafik böyle bir şey. Kodumunun trafiği böyle bir şey. Trafikte araçların birbirine verdiği zarar bir kenara, iki tekerli insanın aldığı zarar, yaşadığı sıkıntı, ya herhangi bir hata böyle bir sonuç yaratmamalı, öyle söyleyeyim. Ne var lan? Çok ağır. Şşt. Lan paçamı niye ısırıyorsun? <laughs> Şerefsiz. Ya koklamak istedi ya diş attı. Bundan biri. Bakayım. Lan haysiyetsiz köpek. Özgür'ün ailesi, arkadaşları, yakınları, sevenleri Yani ne desek havada kalıyor, ne desek boş kalıyor. Allah sabır versin ama kabul edilebilecek bir durum değil ya.
Ana yemek tadımlık olsun.
Adamın YouTube'da videoları vardı. Cinayetten farksız ya. Çok kötü ya.
Ne desek boş.
Işıklar içinde uyusun Özgür. Diğer yaralıların durumları nasıl? Kaç kırığı var? Kim ameliyata girecek? Bir kişinin hatasının bedeli bu kadar ağır olmamalı ya. Of. Di I'nun şarjı bitiyor. Akşam şarj yapmam lazım.
Bugün böyle kısa kaçamak beş on, belki en fazla on beş kilometre falan sürerim toplamda. Buna da sürmek denirse.